Arkadaşlar bir tane arkadaşımız yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan altı kupa falan, diğeri de arkadaşlar yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dört kupa. Şimdi arkadaşlar ikisinde son maçımız otuz K olacaklar arkadaşlar. Bu arada moralim biraz bozuldu ya. Çünkü yani o kadar maç denedik olmadı. Şu anda telefonda yok, yer yok. Bir an yani kayıt duracak diye korkuyorum. Yani vesaire vesaire arkadaşlar. Şu an bir de son maç. Yani moralim bozuldu. Yani yine eksi yeriz diye korkuyorum. Tamam reis, gir. Gir kaleye at şu golü reis. Gir kaleye at şu golü. Vallahi atamıyorduk. beş yüz kırk sekiz canı kalmıştı. Tamam hocam. Arkadaşlar umuyoruz ki bu maçı kazanırız ya. Umuyoruz ki bak. Görüyorsunuz zaten videoda görüyorsunuzdur telefonumun nasıl kastığını. Ve burada arkadaşlar bir burada at reis onu. At reis onu. Adamsın sen. Adamsın sen reisim. Adamsın sen. Çok güzel bir reis. Arkadaşlar son maçı kusura bakmayın ya arkadaşlar. Vallahi telefonum çok kasıyor. Ya arkadaşlar bu nasıl bir telefon ya? Baksana ya. Yani ben nasıl otuz iki bin kupa? Bu telefonla ben nasıl otuz iki bin kupa oldum ya? Reis atsaydın be reis onu be. Atsaydın reis ya. Ya abicim ya. Hocam arkadaşlar bu maçı kazanmamız lazım ya. O kadar son maç yaptık. Tekrar yenildik. Son maç tekrar yenilme, ne bileyim. Kaç bin tane maç yaptık ya arkadaşlar. Hadi hocam ya, bunu yenmemiz gerekiyor ya. Arkadaşlar bunu yen... Ya şu Mortis'in oynayışını görüyorsunuz mu ya arkadaşlar? Yani altı yüz kupada böyle bir Mortis oyuncusu mu var ya? Hadi Cekiz yap bir şeyler be reis. Yap bir şeyler ya. Taraya bak ya. Adam taramalı tüfek ya. Adam bildiğimiz taramalı tüfek ya. Hocam duvar arkasısın Jackie'cim. Duvar arkası. O Poco'yu almamız gerek. O Poco'yu almamız gerekti. Ya arkadaşlar üf. Ya oğlum şu telefon nasıl kasıyor ya? Ya arkadaşlar çok moralim bozuldu ya. Çok güzel. Çok güzel. Onu da vur. Ona da vur reis. Ona da vur reis. İşte bu be. İşte bu be arkadaşlar. İşte bu be. İkisini de otuz K yaptık. İnşallah kayıt durmamıştır. İşte bu kayıt da durmamış. Arkadaşlar hayırlı olsun diyorum onlara. Elinize sağlık. Bence arkadaşlar çok güzel bir videoydu. Sizler de valla destek verin arkadaşlar. Şu kendime artık yeni bir telefon almak istiyorum ya. Yemin ediyorum ilk paramı çekeyim direkt telefon alacağım ya arkadaşlar. Ciddiyim bak. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlar mutlaka like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Adamsınız. Like atıp abone olmayı unutmayın diyorlar ya. Adam ya. Eyvallah arkadaşlar. Kayıt duracak birazdan. Hadi bay bay. <laughs>